Ne Allah Resulü ne de sahabesi vefat etmiş olan hiçbir ölünün arkasından Kuran okumamış ve ondan hasıl olan ecri de ölünün ruhuna hediye etmemişlerdir. Eğer diyorsak ki Allah Resulü bu dini bizden daha iyi bilir, o zaman Allah Resulü'nün yaptığı kadarını yapacak, yetindiği kadarıyla yetineceğiz. Abdullah İbni Mesud bize ne dedi? İttebi'u ve la tebtedi'u fakat kufitum. İttiba ediniz, bid'at çıkarmayınız, yenilik çıkarmayınız. Çünkü size yeterli bir din bırakılmıştır. Size yeterli olan size kalmıştır. Yok ama diyorsak ki Allah Resulü yaptı ama tam yapamadı. Yani bir şeyler anlattı ama güzel anlatamadı. Amel etti ama eksik amel etti diyorsan istediğin kadar dine yenilik sokabilirsin. Tamamen sana kalmış bir meseledir. Lakin Allah'ın huzuruna dirildiği zaman bu davranışın hesabını veremezsin. E onu bilmen gerekir. Onun için Allah Resulü ve sahabesi ölülerin arkasından Kuran okumamışlardır diyebilirim.